Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar ve Rohan ve Berat var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi oyuna geçiyoruz. Keyifli sezonun son maçı bu. Umarım bu win'i ya da bu win'i alıp köyümüze döneceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Beyler adam geldi. Adam var, adam var.
Ben o adamı sik.
Çok adam var. Oğlum burada da adam var. Sandık var.
Ha baydım ona. Ha ha ha. Seni gede bakalım. Berat benim yanıma gelsene. Bak burada kim var? Gel gel.
Ben
Sene gidi zenşi.
of.
Berat sakın salaklık yapma lütfen. Lan ne ara karşıya aldın? Bırak.
Evet.
Adam aldın mı?
Onu ne ara lan?
Adam aldınız mı?
Bir dakika dur.
Aldık aldık.
Ben şunu bir değiştireyim mi?
Ha tamam.
Ha dur bura. Berat gel. Format bastı.
Can var mı? Can.
Biliyorum onu biliyorum. He he.
Wow. Abimizin tacı var. Berat bak testere var burada. Öl. Öl. İbiş. Obullar ya.
Acaba bunu kırınca ne olacak? Deneyelim mi?
Hı.
Beyler gelin gelin şey basacağım.
Bir bok olmaz.
Gel bir. Gel bir Tunan. Sen de gel buraya.
Bende var oğlum. Berat sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum
Hayır
Ne bileyim oğlum.
bassana.
lan basılı tut basılı. Basılı tut.
Ya.
<laughs>
Oğlum çocuktan yeniyorum lan amına koyayım. Olaya bak ya.
Aynen oğlum ya.
Oğlum çocuk tekli tekli basıyor çıldıracağım.
Oğlum ya. Neyse.
Ben de diyorum ne oluyor? Oh my nigga. <laughs>
Problem bunu da alalım. Ah.
Evet, öküzün biri bağırıyor. Hangi öküz o?
Evet. Bir
Hadi al, hadi al, al kıyamadım al al. Al kıyamadım.
çocuk falan böyle bağırıyor.
Kanka bende vardı iki tane oldu eyvallah. <laughs>
Eyvah. Beyler gelin sahne sinemaya.
Okey.
Beyler bakın şu anda ben kesinlikle şey bunun adı neydi lan?
Değil. Canlandırma virüsü mü?
Bu şu anda ben kesinlikle bir korkuluk değilim. Evet şu anda ben bir insanın içine korkuluğun içine girmiş bir insan değilim kesinlikle.
Ben de korkunun içine girdim.
Açık.
Baksana.
Ha aga bırak bırak gelsene. Dur.
Ne yapacaksınız lan?
Dur dur. Bir dakika dur öyle kadar. Bırak bırak 2 dakika gel. Sana bir şey göstereceğim. Bak bunu video al dur dur.
Hangi?
Öyle kal benim şöyle. Hızlı gel lan. Arabayla geliyor araba. Gel gel. Gel buraya. Bak bin arabadan. Bak bak. Az siktir ya. Dur dur orada kalsan. Senin amına var.
Hey yo bro. Hey yo Nick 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 Nick. Fuck you. Tamam. Berat korkunun içine girsene yine dur. Bırak sen değil Berat girecek dur. Sen değil Berat girecek. Gel Berat gel. Buraya gel. Dur dur dur. Bırak bırak diyorum. İkiniz buraya gelin ya dur. Bırak sen de gel, bunu video alman lazım. Bak Berat'a çok güzel bir şey yaptıracağım. Gel Berat içine. Gel buraya. Berat Mevlana yap lan. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Aga
Dur bir dakika ya.
hassasiyeti %100 yap çok güzel olur. Hassasiyeti %100 yap. Bırak bunu video alman lazım bak bak.
Alıyorum zaten bunu.
Bak oğlum bak şimdi hassasiyeti %100 alacak bak nasıl alacak.
Aldım aldım.
Bu kadar mı lan?
Bu kadar oğlum böyle.
Oğlum senin bak senin şey şu anda şey gibi dönüyor. Öyle laglanıyor. Tamam neyse ayarları eskisine çek gel. Ama çok güzel ya.
Beyler gelin arabaya.
Adam var onu öldüreceğim sen devam et. Berat ayarlar eskisi gibi değil mi? Sakin ol. Berat ayarlar eskisi gibi değil mi lan?
Yaptım oğlum yaptım, sakin ol.
Ha yok. Beyler dur tamam siz sürün. Bir dakika dur. Siz sürün ben üzerinizde bunu yapacağım.
Ben.
Hatta dur bunu yapacağım.
Sakat olmanın belirtileri.
<laughs> Oğlum bu şey değil mi lan? Fortnite'da şey girince biz derecede girince bizim kafa.
Dursana bir şu arkadaş arabayla alalım, iki araba gezek.
Doğru. Biz nereye gidiyoruz aga?
Bas oraya. İki araba gezelim.
Al onu sen. Tamam. Ben de bununla geliyorum. Berat bizi takip et.
Tamam ediyorum. Ediyorum.
Sahne sinemaya gidiyoruz hadi. Ha dur dur. İleride fight var boş verin.
Oğlum dal dal bir şey olmaz ya.
Aa adam ses geldi bak burada burada. Aa.
Au!
Ne oldu lan daha demin amına koyayım? Benim.
Şöyle.
Benim olacağı çok belliydi. Neyse Berat bin. Bas. Kral bırak var ya.
Oğlum o Kaptan Amerika'nın şeyi hep bana geliyor, ben anlamadım.
Oh yeah.
Ha, koruyor. Yani nişan alıyorsun, koruyor. Yani nişan almıyor.
Bir dakika bir dakika. Ben mermiyi dolduracağım. Öyle şey gitmek de ne olur ne olmaz. Tamam. Oo.
Kaptan.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi. Kaptan Amerika.
Irmağa, Berat ırmağa gidiyoruz.
Kanka şuraya gidelim mi?
Durma gidiyorum.
<laughs>
Bas bas bas.
Kanka şuraya.
Bir dakika dur.
Bas.
Kanka adamların şeyine gidelim mi? Yani madalyonluya gidelim mi?
Beyler boş verin, buraya gidiyoruz.
Oy.
Irmağa gidiyoruz.
Köprüyü yıktın şerefsiz.
<laughs> O sırada köprü. Ben ni?
O sırada köprü.
Aa dur, Iron Man var ama boş ver dur. Kaçın kaçın.
Nerede?
Yok, Iron Man var da kaçalım biz. Bu bizi öper şimdi. Beyler siz suyun üstünde giden araba gördünüz mü?
Yok ya. Gördük.
Yok. Gördük gördük.
Bak bunu PUBG'ye gidin, PUBG'de bulamazsınız.
PUBG'de nereye buluyorsun oğlum?
GTA'da buluyoruz. GTA'da var.
GTA'da arabanın suyun üstüne gitmiyor oğlum.
Beyler biz niye oyun içinden konuşuyoruz? Discord kapalı lan benim.
Spor kapıyı zaten.
Bir de oğlum bir de bu PlayStation'da oynuyor, Discord yok.
Skype var. Skype.
Oğlum Skype'ı bırakalı ben 10 binler oldu ama.
Oyundan mı konuşuyorsun? Oyun kötü be.
Ay, en son Skype'ı şeyde indirmiştim. Bu o Roblox kapamadan bir iki yıl önce, aa yeni geldi bu. Alo Everin Yam. Oh, ah, araba takla attı hocam.
Evet haklı.
Berat bir dakika ben şimdi.
Haklı.
Oo bir dakika bir dakika, benim size göstermem gereken bir şey var. Berat gel benimle. Nasıl ama araba nasıl?
Güzel.
Güzel.
Hadi Allah ne verdiyse.
Saldır gücü.
Allah ne verdiyse. <laughs> Allah ne verdiyse hadi.
Saldır gücü. Oh.
Hadi Allah ne verdiyse hadi hadi Allah ne verdiyse. Bak kaç var burada, gelen alan alsın.
Orada bir tane daha amanı feryadı var. Aman feryadı. Amına kodumun oğlu seni. Senin arvat siktim. Sene gidi kara veba. Aa burada zenci burada beyler. Zenci burada. Vay zenci götü. Ananı.
Bu ben
Oy! Biz neyiz lan? Beyler biz neyiz? Biz neyiz? DBT'yiz. Bırak söyle bakayım.
DBT.
Oh yeah. Ha Berat gel şunu da al senin olsun.
Bu kalkanı almak isteyen alsın.
Gelin beyler boş olacağım şimdi. Berat gel lan hadi adamlar gelecek. Taç var.
Hı.
Berat hadi gel.
<clears throat> Bak kanka sana ben bak buradan tır.
Oğlum. Oha. Oğlum adamlar gelecek hadi.
Oğlum buradan tırman.
Oğlum bu Berat'a öğretmemiz gereken harbiden çok şey var. Neyse. Gel, gitmeyin bir yere, gitmeyin bir yere. Amına ke. Tamam bitti. Berat şimdi bana bir pompalı lazım. Veren var mı?
Pompalı, pompalı. Pompalı şurada var. Pompalı.
Aa, o bana olur mu? Ananı dur. Onu alayım ben. O bana lazım olur çünkü.
Tamam.
Çok iyi oldu. Şuraya bir baksanıza. Adam öldü.
Neler var mı? İşin cephaneliği var.
Vur patlasın, çal oynasın. Aa dur ona alan var mı? Berat şunu alacak mı? Sen bununla oynarsın. Tamam. Tamam o arabayı bırak ya bizim şeyi alak. Skyline'i alalım. Dur nerede o lan? Ha burada.
Siz ona gidin, ben bununla gideyim.
İyi tamamdır. Geliyoruz arkandan. Bak bunun nitro süper ya.
Bir dakika ben bunun yakıtını doldurayım.
Nissan Skyline. Ha bunu harbiden bir doldurak ya. Berat ses verme lütfen.
Tamam güzel.
Tamamdır. Let's go. Nereye gidiyoruz?
Şey gidelim mi?
Adaya gidelim. Baskın atak.
Tamam odaya gidelim. Ondan sonra madalyonlara insek olur mu?
Hadi. Ondan sonra aynen madalyona. Berat. O ama adada adam olabilir. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Tamam mı Berat? Aa, adam var, adam var orada adam var. Gene onu öldürüyoruz. Berat sen nişan al. Sık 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 sıkın sıkın. <laughs>
Ya.
Lan bir dakika bir dakika dur. Irmağa gidiyor. Mükemmel bir iniş.
Evet. Berat şimdi manyak bir şey görmek ister misin?
He.
Fena. Ağaç kurtar.
He. Lan ne yaptı?
İyi.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Ağacı gideceğiz. Of. Allah arabanın amına koydu biraz. Tamam bindim. Tamam gel Burak'ın yanına gidiyoruz. Burak yukarıda şimdi. Hemen bak şurada ip var. Gel ipten çıkalım. Let's go hadi hadi hadi. Onlar daha gelene kadar. Oğlum arabayı nasıl çıkardın lan buraya?
Çıkarırım ben. Liftle çıkarırım.
Ha. Bizim Rif başka yerde doğdu. Oğlum inşallah güzel bir efsane pompalı versin de. Ne var ya? Bana efsane bir. Aa pompalı. Bunu alan var mı?
Ben alayım.
İyi tamam al sen kaçarsın.
Oğlum bana bir şey bırakmadınız lan.
Al.
Ne bu, pompalı mı?
Aynen.
Gel şeye gidelim.
Ben sen şunu alsana.
Adam.
Dur. Ne bu?
Bunu takınca otomatik ateş ediyor.
Ha biliyorum biliyorum.
Beyler gidelim mi şeye?
Beyler aga burada pussak mı ya alan gelene kadar?
Ama
Dur şurada fight var. Bırak bırak aga bak bak benim tavsiyem birbirlerini öldürsünler. Alan gelene kadar bekleyelim. Hatta bak buraya madalyonu geliyor bak. Onu öldürek. Gelin gelin. Bak buraya pusun pusun.
Bana baksana.
Bak nereden? Şuradan madalyonu falan gelecek büyük ihtimal.
Oğlum bu panter şey saçma değil mi? Çünkü adam bize pompalıyla vursa bir tane.
Yok ya dur bir dakika şunları şunu alalım. Bu böyle tamam mı? Beyler
dur ya. Aklıma bir fikir geldi.
eğer envanterler dizildi mi? Beyler ben etrafa bakıyorum. Biri gelirse haber verin size tamam mı? O ne lan? Berat ne oluyor oğlum orada?
Bilmiyorum ki.
Oğlum arkadan Berat ne oluyor oğlum arkada?
O kuzenim yapıyor.
Ya oğlum başlattırma kızını sussun oğlum ya dikkatim dağılıyor. Abi bir dakika dur dur bak Berat sana bir şey daha göstereceğim ben gel benimle. Bu aşağıda şey var.
<laughs>
Oraya nasıl iniyoruz lan? Oraya kırsak gelir miyiz?
Gelemiyoruz. Gel benimle. Ha bak burası gel. Hadi hızlı hızlı.
Neyse. Güzel.
Bak şey, burada dur ben şu şeyi yapacağım. Sonra dürbün takayım. Sonra şunu takayım. Sonra dur. Tamam. Bunu takayım bir de. Tamam bir de bunu halledelim hemen. Bunu tak. Şunu tak. O var, o var. Bunu da tak. Alan geliyor, kaçın. Let's go. Berat alan geliyor, kaç gel. Bak burada, burada zıplayan var, gel. Zıplayın atlayacağız hemen, hadi hadi. Nerede zıplayın? Gel benimle. Berat hızlı ol, gel benimle. Bak burada şey var. Zıplama aleti vardı. Nerede? Aa. Aa.
Oğlum ben öldüm. Öldüm.
Yok, aa zıplama aleti yok. Bir dakika. Ha burada gel. Buna bin hemen gel. Buna bin hemen gel. Hızlı ol Berat ama.
Oğlum ben öldüm ya.
Yok oğlum ölmeyiz ya, gel.
Canım yok.
Ben öldüm mü? Ölmedim.
Abu.
Ben öldüm. Vallahi öldüm.
Oh siktir. Tam. Tam çıkarken öldüm. Hayır hayır, hemen gelmeniz lazım. Hemen gelmeniz lazım.
Oğlum ben öldüm ya.
Ya bırak lan. Bırak. Bırak sen bizi boş ver. Sen bizi boş ver. Bir dakika bizi boş ver. Bizi boş ver bırak. Öldür öldür bırak. Hadi be oğlum, ikinci olduk lan.
Oğlum ya. Tarımalı seçip adamı tarayacaktım ya.
Aa, bu böyle olmaz amına ya. Ah be oğlum. Neyse lobi çekelim.
Kaç? Dur ya dur. Oğlum 87 canlıymış ya. Bu nasıl? Ya ben bunu nasıl?
Neyse oğlum fena değildik. Fena değildik. Yine de iyiydik.
Hı hı. Neyse arkadaşlar bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı unutmayınız.
Beğen.